Oğlum Hürrem Sultan kimdir? Yaşamak için son altmış saniyen kalsa. Aa.
Yaşamak için son
altmış saniyede ne yapacaksın? Günahların için af dilersin. Yakınında sevdiğin varsa sevdiğini iletirsin. Ölürsün zaten. Dur bakayım neler.
altmış saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
E, tavuk dürüm yerdim sanırım. Kaşarlı olandan. yetmiş santim olan bir tane var favori. Ondan yerdim. Bir dakikada yerim. Bir dakikada yerim.
Evet.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
Yani sevdiklerime sevdiğimi söylerim. Daha sonra hırsızlık yapardım. Ya sonuçta altmış saniyem var. Hayatımı güzel şey yapayım. Getir.
Pa- pardon? <laughs> Dalga geçiyordur ya. Yani altmış hayatımı güzel geçireyim. O yüzden son altmış saniye hırsızlık yapardım.
Ne yapardım? Ailemle vakit geçirirdim. Onun haricinde altmış saniye için mi? Bir sigara yakardım.
Yaşamak için
<laughs> Mantıklıymış.
son altmış saniyen var.
Yakarsın sigaranı amına koyayım.
Ne yaparsın?
Karıya giderdim. Vallahi karıya giderdim.
Hay Allah'ım ya, altmış saniyede de.
altmış saniye.
Evet, karıya giderdim, cunup kol. Daha iyi cunup giderdim yani.
Allah Allah.
Mesela şey yapardım. E, görmediğim kişilere, hasımlı olduğum kişilere bir daha kavga ederdim.
Pederine küfür et, pedere, pedere küfür et.
Herkese küfür ederdim direkt. Bana kötü davranan herkese direkt söverdim buradan. Herkesin Allah belasını versin. Çok net söylüyorum bu kadar.
Seni kim vermişse
altmış saniye sadece.
Oğlum çocuk çok tehlikeli bir çocuk ha. Vallahi bak. Bu nedir ya? Herif cenabet giderim dedi. Karıya giderim dedi. Yanındaki Ya, yanındaki kızın babasına sövdürttü.
dedi.
Bir de en son bir şeyler daha dedi. Hala devam ediyordu orada. Tam olmamış arkadaş.
Değil mi? O zaman sadece koşardım ya. Bilmiyorum ama çıplak koşardım net. Bu arada ciddiyim ya.
Bu benim hayalimdir. Bu benim hayalimdir.
Yani çıplak bir şekilde koşardım.
Çıplak koşmak.
Bak gördün mü? Montajer böyle bir karar almış. Ay çıplak koşardım abi amına koyayım ya.
altmış saniye boyunca.
Hesabın mail bilgilerini yollardım.
E, Elraenn'in YouTube kanalını ifşalardım.
Öyle ne kadar?
Secdeye kapanır, Allah'a tövbe ederdim. Başka yapacak bir şey yok. altmış saniye kalmış.
Ya ne bileyim abi, gökyüzüne falan bakardım herhalde yani.
Vallahi ben büyük ihtimal kendini müzisyen ve Elraenn'i izlerdim diye düşünüyorum.
Mal mısın lan? <laughs> Oğlum helal lan sana. altmış saniyen kalmış arkadaş. Niye bizi izliyorsun ya?
Chat'e mesaj geliyor değil mi? Abi benim son altmış saniye vallahi ben.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaş izliyor mu acaba beni şu an ya? Kemal yayında mı? Ya Kemal'i ya beni izliyordur.
İzliyordur, izliyordur.
<laughs> Oğlum çok enteresan. altmış saniyen kalmış, aklına Elraenn'le kendine müzisyen geliyor. İşte aradığımız ruh.
Giderek bir donate atardım. Ondan sonrasında takılırdım öyle boş boş.
Giderek bir de donate atıyor.
Yaşamak için son altmış saniyeniz kaldı.
Adam.
Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten.
Hayır, son altmış saniyen kaldı.
Son altmış saniyem kalsa abi yemin ederim hırsız.
Bu çocuk o an kurumuş boğazım editleri gelir diye bunu demediyse ben neyim?
E, bekledi zaten fark etsen
Evet, bekledi. Aynen bir, bir uzağa baktı. TikTok izlenmiş, gelmiş. Agabe çeksin millet diye.
Bakışını attı, sonra devam etti.
Görev tamamlanmış. Bak bakışta şu.
Kaldı. Ne yapardınız?
Dur olmadı amına koyayım. Yapacağım ya, online online edit yapacağım ya.
Yaşamak için son altmış saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten.
Son altmış saniye.
Son altmış saniyem kaldı.
Soru cevap veriyor.
<laughs> Ha, orada bir de slow atsaydık olurdu.
Abi yemin ederim hırsızlık yaparım.
Ne çalardın?
Abi telefon çalarım.
Ne yapacaksın ki telefon?
Abi altmış saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. altmış saniye kalmış abi sonuçta.
Tuvalette ne yapacaksın?
Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıkta abi tuvalette porno izlerim. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi, onu da sattım. Dediler ki öldüreceğiz seni dediler, sattım abi. Abi tuvalete girer iki dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. En sonunda abi ya hak. O gelince ben de öbür taraf.
<laughs> Bu çocuk yaşadığını mı sanıyor lan? <laughs> Harbiden gitmiş oğlum bu.
Zaten uzayda şu an.
<laughs> Zaten başka bir dünyada.
Bak.
E, abi ilk olarak bütün duygularımı söylerdim. Arka, yanlarımda arkadaşlarım varsa onlara yaptıklarımı ama onlar bilmediği şeyleri söylerdim.
Var mı öyle bir şey?
Arkadaşımın Brawl Stars hesabını çaldım.
Dur oğlum daha altmış saniye niye itiraf ettin oğlum, zaten daha ölmüyordun ya.
Sanırım bu altmış saniyeye düşene kadar zaten yaşamak için son altmış saniyemi bitirmiş olurdum.
Kelime-i şehadet.
A- anlamadım.
Doğru bu arada ya, muhtemelen.
Ha, ne dedi anlamadım cümleyi.
altmış saniyeye düşene kadar zaten yaşamak için son altmış saniyemi bitirmiş olurdum.
Doğru. Bende de öyle olurdu yüksek.
Kelime-i şehadet getirirdim herhalde.
Getirir misin?
Evet.
<laughs> Ne tatlı lan.
<laughs> Şu an unuttum. Gözümü kapatırım. İstediğim şeyi
öyle <laughs> öyle bir anda aklına geliyor işte.
Hayal ederim ve o son altmış saniyeyi doya doya tadını çıkarırım.
Abi işlenebilecek en büyük suçu işlemeye çalışırdım ya.
Neden?
Neymiş o?
Çünkü yani her şeyi denemek lazım abi. altmış saniyem kalmış, onu da deneyeyim derdim yani.
En sevmediğim insanı gidip parçalardım ama en vahşi şekilde. Bayağı vahşi böyle.
Yaşamak için son
Oğlum millet nefret.
Neler yaşıyor ya.
Millet nefret kusuyor, nefret ha.
Şu videodan da anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar, insanların suç işlememe sebebi aldıkları ahlaki eğitim değil, korktukları cezalar. O yüzden çocuklarınızı iyi yetiştirin ki böyle şeylerden korkmasınlar. Kendi kararlarını alsınlar. Oy!
Tep- tepki vermeseniz mi?
Sonuna kendi oyumu koydum.
Tepki vermeyin mi?
Tepki vermeyin lan.
<laughs> Hayır, öyle bir şey oldu ki tam konuşup hani oy yapıp da kimseden ses çıkmasaydı güzel olacak. Evet, bu arada sonuna kadar katılıyorum çocuklarınızı iyi eğitim kısmına bilhassa. İnsanların görüyor musun yani yarısı ya bel altına vuruyor ya da birini öldürmeye gidiyor yani. Yani örnekte bunlar kırpılmış şeyler de. Siz ne yap? Neyse onu sonra sorarım.
altmış saniyen var. Ne
Siz bir, siz bir düşünün.
Biraz düşünelim.
Biraz düşünün bakayım.
yapardın?
Daha hızlı ölümü tatmak isterdim herhalde, ne bileyim, bilmiyorum ki.
Ha?
He.
Öperdim.
Aga be.
Tabii ki de anneme sarılırdım.
Aga be.
Da Vinci'nin son akşam
Ay bak bunu içim gitti işte ya.
Onlar ağlamıştır sonra bak, ağlamıştır.
Ağlamıştır onlar. Cansınız
Olabilir bu arada.
Ee, tabii ki de anneme sarılırdım.
Yavrum.
Da Vinci'nin son akşam yemeği tablosu var ya. Onun gibi bütün arkadaşlarımı, sevdiklerimi yanıma toplar. Son anlarımı onlarla geçirmek.
Saniyen var lan.
Saniye var lan saniye.
Bütün verdiğim kararları düşünürdüm.
Ya muhtemelen tövbe ederdim ya hemen. Ya Allah'ım affet beni diye.
Hatay usulü döner yerdim, yanına bir künefe yerdim yani öyle giderdim herhalde.
Bu rane.
Vallahi yerim ben bak ya otuz saniyede yerim yani.
<laughs> Ya emin ol ya.
Üç ekmekli döneri bir gömerim yani, affetmem yani. Bak şurada Nonas var, git ye bak, efsane güzel tat.
Pislik de yapardım abi aynen.
Son altmış saniyede.
Çok pislik yapardım abi. Abi bilmiyorum ki, insanlara vurup falan kaçardım herhalde. Son altmış saniyem var abi zaten, yapacak bir şey yok ya.
Abi ben ortalığın koyardım ilk önce. Önüme gelenin anasını s**erdim. Ne var ne yok hepsini alırdım.
Bu nasıl bir kafa ya?
İlk önce bağımı soyardım.
Nasıl bir kafa ya?
Pezevenk. Buradan duyuyorsan senin
Ki babasına mı diyor?
Babasına mı diyor
Babasına mı diyor bunu?
anasını s**erdim. Ne var ne yok hepsini alırdım. İlk önce bağımı soyardım. Pezevenk. Buradan duyuyorsan senin Niye böyle yaptın la?
Aa.
Boynuna ne oldu?
Bir içli yalnız çocuk ha.
Bir olay yaşamış.
Bir olay yaşanmış. Bir olay yaşanmış. Yani kü- küfürden sonra niye böyle yaptın la?
Bir ayrı
Niye böyle yaptın ya demesi bir, bir, bir garip geldi.
Evet, abi.
<laughs> Abi boynuma bir kız arkadaş vesile oldu. Göstereyim abi şöyle.
Ay, tam bad boy velet ya.
Yaşamak için son altmış saniyen var.
Bad boy ya. Bad boy ya.
Of, abi boynumu emcüklediler ya. Kızlarla aram iyi de.
Tam Klaf ya. Klaf'ın gençliği.
Ağzından su püskürttüm gerizekalı.
Ben hep söylerim oğlum. Yani analarınızla babalarınızla ne yaşarsanız yaşayın. Bir dert bile olsa, bir acı çektirilmiş bir durum bile olsa, size o babalık vasfından ötede de davranmış olsa hiçbir zaman böyle olmayın abi. Terbiyesizlik yani.
Bunu ne zaman söylesem bana mesajlar geliyor. Ya abi öyle diyorsun ama ben bunu bunu yaşadım diyor mesela. Bir okuyorum kanım donuyor, ayrı konu ama.
Var. Ne yapardın?
Ne yapardım? Abi kim olursa olsun geri kalanın hepsini bip diye geçiyorum.
Herhalde P U B G oynardım.
Lan lobiden çıkamıyorsun.
Oğlum zaten uçaktan atlayana kadar altmış saniye geçiyor.
Hayır abi lobide altmış saniye.
Lo, lobide altmış saniye sürüyor ya.
Yumruk mu atacağım millete?
Ne yapıyor? Ne yapıyor? altmış saniyede gidip banka soyamayacağım için.
Amerika'nın içinden geçmek isterdim. Şerefsizler çünkü sevmiyorum kendilerini.
Ne yapardım? Güzel soru. <laughs> Vallahi herhalde yaşamanın son kıymetini anlayabilmek için derin bir nefes almayı düşünürdüm.
Oo, enteresan.
Ya benim için önemli olan birini arardım galiba.
Ben ne yapardım? Büyük ihtimalle o an ne yapıyorsam ona yapmaya devam ederdim. Yani akışına bırakırdım.
Ben aileme haber verirdim, giderdim herhalde.
Benim yapabileceğim tek şey Ataol Behramoğlu'nun yaşamaktan öğrendiğim bir şeyler var şiiri vardır. Ben onu okurdum. En sevdiklerim yanında ruhumu dinlendirmeye çalışırdım. Çünkü bundan sonrası tamamıyla bir meçhullük. Meçhule gideriz.
Anneme sarılırdım.
Ailemle vedalaşırdım.
Sevdiğim insanlara onlara önce sevdiğimi
Bak bunlar normal hissiyatlar yani.
söylerim. Annem babama sıkıca sarılırım.
İnsan evlatları geldi.
Sonra nefret ettiklerime nefretimi kusar öyle giderim. Çünkü içimde kalsın istemiyorum. Var nefret ettiğim çok.
Yaşamak için son altmış saniye. Abi ne bileyim ya. Büyük ihtimalle annemin babamla zaman vakit geçirdim. altmış saniyeyi bile onlarla geçirirdim. Çünkü onları çok seviyorum. Onlara selam buradan.
Yaşamak için altmış saniyem olsa ilk önce tüm vücudumu dövmelerle kaplardım abi. Ondan sonra şu Fenerbahçe'yi sonunda bir şampiyon
Nasıl olacak acaba?
Lan altmış saniye lan.
Bir dakika bir dakika şu cümleyi tamamlayabilir miyim?
Bir dakika dur.
Yapardım abi. Ondan sonra şu Fenerbahçe'yi sonunda bir şampiyon yapardım. Abi çok istiyorum vallahi yedi sekiz senedir şampiyon olamıyoruz.
Son olarak secdeye yatardım. Yani her zamanki yapmamız gereken, sürekli olarak e, tekrar etmesi gereken bir durum. Fakat hani son bir kurtuluş olarak bunu seçerdim. Çünkü hani dünyamızda Bill Gates var, hani e, Elon Musk falan var. Fakat ölüme hiçbir şey e, nasıl desem mani değil yani. Her türlü bir ölüm var. Her şey ölüyor. Ama bazı şeyler tekrar diriliyor. Mesela şu anda bahar ayındayız. Tekrar bir e, dirilme dönemindeyiz. Ama insanın da dirilişi inşallah öbür dünyada olacak.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yapardın?
Müslüm
Ben Elon Musk kısmını anlamadım ya. Bill Gates'leri falan.
Yani çok şey insanlar ama hepsi ölecek.
Yani diyor ki, bu hayatın diyor bir değeri yok.
Ha, nasıl ölecek diyor. Hayatın bir değeri yok diyor.
Aynen.
Yani Elon Musk bile olsan öleceksin diyor.
Gürses dinlerdim.
Hangi şarkısı?
Ama Elon Musk olarak ölmeyi de tercih ederim, yalan değil.
Müslüm Gürses dinlerdim.
Hangi şarkısı?
Bu dağlarda bir har olsaydım. Bu dağlarda kar olsaydım. Kar olsaydım olsaydım.
Sarı mikrofon.